Bunun sesi yok mu? Ses gelmiyor. Yok herhalde. Hı. <laughs> Salam. Abi bunları yapmaktaki amaç ne ya? Bir tuvalete kaç kişi girebiliyoruz mu yani?
Muhammed Salah.
<laughs> 150 milyon euro diye.
<laughs>
Tamam. Ağlamıyorum, ağlama. <laughs> Geçelim.
Esvap poşeti giymek nedir abi?
Ya <laughs> oğlum kafasına çöp kovası geçirmiş. Sen ne diyorsun ya? Pis değil midir lan bu çöp kovası?
Çöp kovası nerede?
Aha ya bu kızın kafasında ya, oturanın.
Ha.
Bu da
Oh my shit.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Reis sen ne yapıyorsun be ya?
Özür dileriz videonu izlediğimiz için. Para istiyor musun?
Bir iki soru sorayım. Buyurun sorun. Sen. Ben. Adın ne? Hazreti Ebu Bekir. Adın ne dedim? Hazreti Ebu Bekir dedim. Adın ne adın? Ha, adım Hazreti Şaban.
Başı sağ olsun. Pardon, Allah rahmet eylesin.
Başı sağ olsun.
<laughs> Çok özür dilerim gerçekten. Allah rahmet eylesin.
Mekan cennet olsun. Gerçekten çok sevdiğimiz sanatçılarımızdan.
Çocukluğumdan beri izlediğimiz.
Yani hala gülüyoruz.
Aynen öyle. Güven testi.
Ben bırakırım. Acımam.
Kanka.
Ay, seni değil de şeyde bırakırım, sınıftaki arkadaşlarımla kusura bakmasınlar ama bırakırım.
Ordu'da yapıyorlar bunu. Ama aha.
Hadi kardeşim. Vermiyorum lan. Bana bakma, bana öyle şeyler işletmeyin. O kardeşine yap. 5 sigaram var. Bir kardeş arkaya geçecek.
Bunu da izlememiş miydik? Yok pardon, o değil, başka videoydu.
Bilmiyorum.
Bak Kerem.
Onu ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan? Onu kanka <laughs> sildim ben. Üf.
Lan sen ne yumruk atmıyorsun bak, kalkamazsın yerden bir daha. Allah Allah. Atsana yumruğu bana.
Çok cesaret. Fazla yaşamaz.
Bak seni ben senden daha vereyim adamı.
Geçelim, bunda kavganın sonu yok.
Kameramanın kafaya geldi mi?
Bam! Abi bunu nasıl yaptılar ya? Tutun. Bir de hiç rastgele olmuş ha.
Neresine geldi acaba? Acıyorum şu an ona.
Kamera telefona gelmiştir büyük ihtimal. Nereye çekiyorlarsa.
Bum.
Bam. Ama kanka tutmasaydı. Oha ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya bu konuda ne kadar yaratıcıyız ya. Ya geç şunları ya.
Bizim sınıf lan bu.
Kanka bu sınıf ne kadar kalabalık.
Bu bizim sınıf. Hepimiz, ben de uyuyorum.
Kesin ya edebiyat dersidir ha.
Neydi lan bunun şeyi ya? Sana şey taklidi yapayım mı diyordu, kafaya duvara kafa atıyordu, yok.
Dinozor mu? T-Rex.
Bir şey de unuttum.
Keçi mi? Okulda keçinin ne işi var lan?
Kaça gidiyorsun?
<laughs>
Hocam dersleri nasıl?
Gerisi amca öyle. Güzel yani. Yaratıcılık akıyor.
Alo kanka, ben okulun önündeyim. Sen neredesin? Kanka ben bugün okula gelmeyeceğim ya.
Hadi be. Aaaa.
<laughs> Okulda arkadaşlarından hiçbir şey yemeyin.
Gerizekalı. Az mantıklı hareketler. Aslında sayfada liseliler sayfası mantıklı hareketler biraz saçma olur yani.
Sen ne bekliyorsun? Ver mehteri.
<laughs>
Anam o neydi lan?
Okulun ilk günü herhalde. Hepsinde aynı poşet var kafalarında. Bunu izlemiştik.
Bunu da hatırlıyorum. O ne lan?
Burada bir şeyler oluyor ama. Hayır.
Ben beklerim.
Çoğu <laughs> çocuğun poposuna niye odaklanıyorsun?
Yanlış söylüyor, yalan söylüyor. Yanlış, yalan söylüyorsun.
Ya bak kendim bile. Aha.
Bence çok güzel.
Çocuk dedim mi kızmış. Erkek sanmıştım ben.
Kırmızılıyı sevdim.
Tamam, bu TikTok akımı.
Bizim okulum vardı.
Baya baya şey yapmış. Ne?
Bizim okulum vardı. Beni de çağırdılar çekimlere, ben gitmedim.
Sizin okul mu yoksa?
Yok, bu bizim okul değil. İzletirim sana bizim okulu. Çok komik.
Valla.
Bizim sınıftan bir iki kişi vardı.
Yolun Aç arkadaş vardır her sınıfta bir tane. Çocukların yediklerine saldıran.
<laughs>
Ses çok, çok kötü bir sesi var ya.
Ağır küfür yiyeceğiz bu videoda, biliyorsun değil mi?
Bir şey olmaz.
Ağır küfürler yiyeceğiz. Kulaklıkla dinlemeyin. O videonun şeyine şey yap. Şeyine şey yap.
Kartal.
Mı Şahin mi? Kartal.
Kartal.
Kartal. Göklerde kartal gibiydim. Burada kesiyorum.
Masa gidiyor gene. <laughs>
Abi, çakacağım seni de yere.
Ne yaptı öyle? Göremedik biz. Bir kaçırdık galiba.
Şeye vurdu.
Oo, güzelmiş oyun. Aha, bir tane daha kafa gidiyor.
Ay. Hoş. Bak darbeyi aldığı nereden belli biliyor musun? Kafa sallanıyor oluyor.
Ha. <laughs> Yamuldu zaten bir.
Gidip geliyor gibi oluyor.
Oturun. Müsaadenizle efendim. Güle güle. Konumuz nedir Mahmut Bey? Yükselme devri. Güzel. Önce ben müsaadenizle çocuklara bir iki soru sorayım.
Daha demin kişi videonun aynısı.
Aynen. Masa az ya, masa gidiyor gidiyor.
Ben de gidiyorum. Oş.
Be fat boy.
Ne yapmadık ya? Of. Fuck.
Nasıl tüm gücünü topladı attı.
Öncelikle merhaba arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. <laughs> Beğenmedim. Uzun eşek ya. Çöktü. Kızım var aralarında. Tamam, bunu geçelim, sıkıldık artık. Yüklenecek.
Kabuk bir açına bir gömsen kafayı.
Kanka bir de bunları paylaşıyorlar ya. Daha sonra yakınları falan gördüm mü nasıl hissediyorlar acaba ya?
Daha iyi. TikTok herhalde o da.
Sinek. Dondu. <laughs> Dayı da dans ediyor. Efsane video. Kulaklığı da ver de biraz bana.
Of.
Lan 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 öldürdünüz lan.
<laughs>
Oha! Fırınasını kırdı. Yuh. Yazıyor halen lan. Yakınlaştıramıyorum değil mi? Ben de bu yüzden yok.
Aynı ben ya. Böyle yatar böyle yazmaya çalışırım.
Oha, motora kaç gün.
Motor gitmiyor, onlar ayaklarıyla itiyor.
Bunu kelepçeyi nereden bulmuş lan?
Yanlış anlamayın. Erotik shop'a gidiyoruz. Orada pembeli veriyorlar ama o pembeleri sökünce böyle normal oluyor.
Çok aldım herhalde.
Ha. Çok lazım oldu. Tövbe yarabbim.
Bağcılar dans. Geçelim.
Bir erik dalı yok mu oynasak?
Vay. İyi vurmadı. Ama kafayı çekmeseydi kesin yiyordu. <laughs> Çocuk korktu.
Korkanın çocuğu olma.
Bunlar da Koreli galiba.
Göremiyorum.
Ağır çekimiydi. Saykoluk yok burada. Güzel dans ediyor. Onu sınıfa bak. Kız yok değil mi arada? Göremedim ben. Yok büyük ihtimal.
Bir erkeğe üç erkek düşüyor.
Bir erkeğe üç erkek mi?
Evet.
Bu nasıl bir şey?
Bizim sınıf gibi.
Bir kıza üç erkek olmasın o?
Kız yok ki. Erkek.
<laughs> Var değil mi böyle ipne arkadaşlar ya? Ortaokulda.
Ben hala yapıyorum.
<laughs> Baştan çıkarmaya gidiyor. <laughs>
Dokuzlar.
Yükleniyor.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter.
Aynen öyle.
Bayağı uzun bir video oldu bu.
Şöyle durdu. İki parçaya böleriz ha. Bir daha uğraşmayı.
Olmaz. Uğraşmak mı diyor?
Durdu ekran kaydı bu. Aa, güzel videoydu ya. Bayağı akşam kararmış lan.
Bence de güzel, uykum gelmiş lan.
<laughs> Ne zaman da...
Karanlık.
Aman lütfen. Lütfen. Biz bayağı da çekimdeyiz.
Telif yemeyeceğim.
Bir şey yap hadi.
Bir şey yapayım. Kulaklıkla dinlemeyin.
Ya aptal aptal konuşma ya.
<laughs> Ya ciddiyim, kulaklıkla dinlemeyin.
Videonun sonunda mı söylüyorum mal?
Ha doğru.
<laughs>
O neydi? Geri zekalı. Biz bunu videonun başında böyle olacağını nereden bilebilirdik?
Ama videonun sonunda bir daha söylemene gerek yok yani. Adam bir daha videonun başından bir daha izlemeyecek sonuçta.
Dinleyin lan. Allah aşkına dinleyin. Bütün küfürleri bana değil, ben size uyardım, buna ediyorsunuz.
Bakın videonun sonunda bizde böyle bir şey olacağını bilemediğimiz için videonun sonunda söylemenin bir anlamı yok yani.
O zaman videoyu koymadan önce üstüne bir not yazarsın kulaklıkla dinlemeyin diye.
Üzerine mi videonun not yazayım?
<laughs> Videoyu kapatalım, ondan sonra görüşeceğiz.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Diğer videolarda kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.